Merhabalar, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından tavuklu makarna tarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir tencereye kuşbaşı doğranmış 300 gram tavuk ekleyelim. Tencerenin kapağını kapatıp et suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Et tamamen suyunu çektikten sonra içerisine 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ, yemeklik doğranmış 1 adet kuru soğan, 2 adet yeşil biber, 2 diş sarımsak ekleyip kavurmaya devam edelim. Birkaç dakika kavurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Üzerine 1 bardak konserve sos ekleyelim. Dilerseniz sos yerine 2 domates rendeleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra 1-2 dakika pişirelim. Ardından bir paket makarnadan 1 bardak eksik makarna ekleyip karıştıralım. Dilediğiniz makarna çeşidini kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Daha sonra kapağını kapatıp orta ateşte makarnalar yumuşayana kadar pişirelim. Makarnaların suyunu çekmesine yakın baharatlarını ilave edelim. Kuru nane, kimyon, karabiber ekleyip güzelce karıştıralım. Dilerseniz sevdiğiniz farklı baharat varsa ekleyebilirsiniz. Tamamen suyunu çektikten sonra kapağını kapatıp demlenmeye bırakalım. 5-10 dakika dinlendikten sonra servis tabaklarına alalım. Nefis tavuklu makarna yemeğimiz servise hazır. Salata eşliğinde servis edelim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.